İstanbul'da bu yıl yirmi dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Katibin Festivali kapsamında Hezarfen uçuşu gerçekleştirildi. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin üç yüz seksen iki yıl önce Galata Kulesi'nden Üsküdar Doğancılar Meydanı'na gerçekleştirdiği varsayılan uçuş canlandırıldı. Paramotorla yapılan uçuş Sarayburnu'ndan başladı. Hezarfen'i canlandıran Abdullah Yıldız bir süre Galata Kulesi üzeri ve İstanbul Boğazı'nda tur attı. Vatandaşlar da uçuşu Üsküdar sahilden izledi.
Hezarfen Ahmet Çelebi'nin şeyini de okumuşum ben, kitabını. Yani Galata'dan bir uçuyor Üsküdar'a, Doğancılara kadar da bugün buraya kadar geldi. Çok beğendik.
Ben gösteriyi çok beğendim. En azından e, Üsküdar'da mesela bilmeyen insanlar, buradan normal günlük geçen insanlar da Hezarfen Ahmet Çelebi'yi tanımış oldu.
Yaklaşık kırk beş dakikalık uçuş sonrası modern Hezarfen Üsküdar Şemsi Paşa Meydanı'na indi.
Sabah saatlerinden itibaren hazır bir şekilde burada yerimizi aldık ve, ve heyecanla meteorolojinin değişmemesini ümit ettik. Ve sonrasında da başarının sonucunda gerçekten çok mutlu ve gururluyum.